Bugün arkadaşlar oyun videosu çekeceğiz. Hiç yapmadığımız bir şey var ya. Bu arada arkadaşlar neden hiç yazmıyorsunuz? Ne vlog çekelim? Ben şimdi bunu nasıl seçeceğim? Devam etmek için dokunmamız. Ah, telefon kapalı. Ha, bu gelmiş. Hello. Bir şey diyeceğim. Dört tane M M Pots mu oldu lan? Ha. Neyse başlayalım biz artık. Ben bu videoları çekeceğim. Devam et. Hmm, şu daha iyi. Oyna. <laughs> Bu oyunu çok oynamıyordum. Şuranın üstüne çıkacağım da hiçbir yaratık beni yakalamasın. O kadar zekiyim ki. Tamam. Aha. Ses gelmiyor ki neden? Yine reklam. Neden? Çünkü öyle istiyor. Ben bu oyunun... Şşt lan. Hadi gel tekme vurayım sana. Şşt, onların yanına gideyim mi? Gideyim mi? Yok ya da gitmeyeyim. Hadi gideyim. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Bismillah. Bunun ne alakası var? Şak. Paranız yok mu? Buna ucuzunu ödeyebilirsiniz. Zamansız yapmayacağım lan. Neden sizce? Bazıları onun videosu çekerken. Ee, gel lan buraya. Özürlü.
Yürü git lan. Pislik. Şu bebek peşimden gitsin de. Seni bir güzel yakalatayım. Lan bu boklu polisler nerede? Nedense hep reklam çıkıyor. Saklandım. Benim aura. Şşş. Şimdi Ali diye birisi vardı. O, onu gitmişti artık. Evet artık canlı oynamalı. Bence gayet canlı oynayacağım. Trallelo'nun sesi geliyor. Neredesin lan fıstık? Aa! Kış, kış, koş, kış. Git başkasını ye. Yam yam, yam yam. Şuna koş. Aa, ya yine bu direkt geliyor ya. Ya bırakır mısın benim peşime? Tralala mısın nesin? Bokunça. Benim peşimi bırakır mısın artık? Ya bok musun? Benim peşimi bırakır mısınız? Ya cidden saklanacağım. Aferin ya. Aa, bu sefer şu robot kız takıldı. Aa. Aa!
No. O, o. Level up next level. Um, meme boss bunlar çıktı. Neyse arkadaşlar de bir sonraki video için takipte kalın. Bunu belki bir gün tekrar çekeceğim. Oyun adı, oyunu göstereyim bu arada. Genelde İtalyandı. Heh, şu. Değişik değişik oyunlar oynayacağız. Başka bir günde hileli Toca Boca bilgisayar oyunu bu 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 bu. Hadi o yüzden bu oyunları oynamak için takipte kalın. Snapchat'i gezdiririm size. Başka hiç şey yok mu oyun? Seni şuraya koyayım. Benim değil bu arada. Kardeşimin, yani annemin. İşte kardeşim işte ya. Kardeşim diyor benim, o yüzden ben diyorum tamam senin kardeşimin. Şu oyun yılına bakar mısınız? Başka günü Party Craft oynayacağız. Party Craft. Ay. Hadi bir sonraki videoyu yorum yapın, hangi oyunu oynayalım. Bir sonraki videoda seni oynayacağım. Sonra seni, sonra seni. Öbürlerini siz belirleyin. Tamam mı? Görüşürüz.